Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîs. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete. Hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şeriat.
Kerbela hürleriyiz, biz esaret bilmeyiz. Gönüllerde yaşarız, biz kılıçla ölmeyiz. Vasiyetimize yazık, Hüseyin'in nökeriyiz. Kim bu aşkı bilmese biz onlardan beriyiz.
Yani böyle bir inanca sahip olan ve gerçekten Mute gibi daha iğrenç çirkin fiilleri helal gören, Allah veda etti sözünden döndü. Sümme aşa Allahu, sümme aşa, sümme aşa, sümme aşa Allahu Teala'yı döneklikle itham eden bu aşağılık taifeye nasıl biz kardeş diyeceğiz, vahdetten, ümmetten bahsedeceğiz veya onları İslam'ın halifesi gibi göreceğiz. Vallahi billahi tallahi bazı insanların anlamadığı bir konu var. Amerika, Rusya, Çin, Çin, İsrail bu ümmet için ne kadar tehlikeliyse Suudi Amerika ile İran'da o kadar tehlikelidir. O kadar hain, o kadar İslam'a ihanet içerisindedirler. Buna hiç kimse ihtilaf etmesin. Vahdet anlayışıyla bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri İslam coğrafyası içerisinde bunlar dört beş milyon Sünni Şiileştirdi. Ve hala da bütün aktiviteleri Suriye'de ve Irak'ta ve Lübnan'da ve Afrika'da ve Türkiye'de ve her yerde ve Güneydoğu'da ve Kürt halkı içerisinde bile Şii faaliyetleri son sürat devam ediyor. Hatta benim kulağıma gelen bazı söylentilere göre Diyarbakır'da, Batman'da ve değişik yerlerde Şii medreselerinin açıldığı, orada Müslüman Kürt çocuklarının alttan alttan Şiileştirildiğine dair bazı söylentiler kulağımıza kadar geldi. Yani bu sapık ideoloji ve sapık fırkanın, bu ehli bid'a olan, hurafe sahibi olan ve sapkın olan bu topluluğun böyle ehli sünnet ve cemaat içerisinde sinsice, şeytanca yayılmasına elbette Müslümanın tepki gösterme hakkı vardır. Başka bir ayetullahları Mirza Cevad Tebrizi'nin Kur'an tarifi hakkında şöyle bir görüşü vardır.
Ayetullah Mirza Cevat Tebrizi resmi sitesi Tebriz nokta org'da kendisine sorulan soruya şu şekilde cevap veriyor. Soru: El Beyan vel Mecaniye hutbeleri sahih midir? Biharul Envar'daki El Hayt El Esraf vel Nuraniye hadiseleri sahih midir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size iki ağır emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve benim ehli beytim. Onlara sarılıp uyduğunuz müddetçe yolunuzu şaşırmazsınız hadisi hakkında soruyor, soruluyor. Bu ikisinden en ağır olanı hangisi? Kur'an mı yoksa ehli beyt mi diye bir soru var. Bakın kardeşlerim, bu adam nasıl bir cevap veriyor, bu Şii adam. Bismillah, bahsettiğiniz emril müminin hakkında hutbeler sahih değildir, uydurmadır. Kastedilen iki ağır şeyden en büyüğü ehli beyttir ve bazı müminlerin göğüslerinde muhafaza edilmiş Kur'an gerçeğidir. Yani burada kastettiği on iki imamı kastediyor. Yani bizim Kur'an'ımızın tahrif edildiğini ama Hazreti Hasan ve Hüseyin'in ve İmam Ali'nin ve on iki imamın bildiği ve göğüslerinde sakladığı, kimsenin buna vakıf olmadığı Kur'an'ın da hakikat olduğunu söylüyor ve bununla Ehl-i Beyt'in Kur'an'dan üstün olduğunu açık net olarak dile getiriyor. Evet, gerçeğidir. İmamlar iki ağır şeyden en büyük olanını korumak için kendilerini feda ettiler. Kur'an derken biz insanların elindeki Kur'an'ın Kur'an nushalarını kastetmiyoruz. Çünkü o nushalar onun Kur'an'ın ehli, ehli tarafından muhafaza edilmiş Kur'an hakkındaki hikayelerdir. Allah en iyi bilendir diyerek Kur'an-ı Kerim'in tahrif olduğunu, aslında gerçek Kur'an'ın şu anda bizim elimizde Allahu Teala'nın ayetlerle vaat ettiği, korunacağına dair bize ahd ettiği ve sümme aşallah'ın da veda edip sözünden döndü ve Kur'an'ın tahrif edildiğini, Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'in, Osman'ın, sahabenin, tabi'inin, Hanifi, Şafi, Hanbeli ve Malikilerin bu dini tahrif ettiğini ama onların imamlarının göğsündeki gerçek Kur'an'ın ne olduğunu biz hiçbirimiz bilmiyoruz. Kendileri de vakıf değil, bilmiyor. Ama şu bir gerçek ve hakikattir ki velayet-il fakih diye bir put üretmiş ve bu putun üzerinde bütün haramları helal ediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Seks köleliğine bile cevaz veren bir topluluk. Şeye, Süstani'ye soruyorlar onun kendi sitesinde. Diyor ki bir kadın muteyi para için yapabilir mi? Evet yapabilir. Kendi bedenini saatlik olarak satabilir mi? Evet satabilir diyerek fetva veriyor. E arkadaşlar madem madem mute İslami bir nikahtır, İslam'da yeri vardır. Neden bu kadar toplum fuhuş yapıyor ki? Zaten ya topu topuna bir saat gidip takıldığınız bir şeydir. Bir imam koyun genel evin önüne, mübarek gelen gidene nikah kıysın, en azından bu fuhuştan kurtulsun insanlar. Ama şu bir gerçek ve hakikattir ki genel evdeki fuhuş neyse mutede odur. Her ikisi de fuhşiyattır.
Ve Allahu Teala nezdinde en büyük günahlardandır. Yalnız Şia kendine göre dini tahrif ediyor. Kendi egosuna ve nefsine göre bu yoldan bizi uzaklaştırmak için vahdetten, ümmetten, dostluktan, İrancılıktan bahsederek, Hümeynicilikten bahsederek hepimizin ahlakı ve ahlakı ve karakteriyle oynuyor. Çünkü ehli sünnet ve cemaate göre haram olan nice şeyler Şia'ya göre helal ve meşrudur. Hatta iftira, komplo, kumpas, entrika bunlar hepsi meşrudur. Bize yapılan şeylerin hepsinin altında Şiicilik var.
Hameney'dir imamımız. Biz Hameney'nin askeriyiz. Lebbeyk ya Hameney. Lebbeyk ya Merber Amerika. Merber İsrail. Merber İngiliz. Merber zıddı velayet. Rabbim bu şiar, bu şekilde canımızı, malımızı vererek huzuruna kabul buyursun. Bizi bundan ayırmasın. Ayırmak isteyenlere fırsat vermesin. Ve en son İmam Hüseyin'in küçük bir duası. Dikkat bu duayla. Amin deyin. İmam Hüseyin salamullahi aleyh. Allah'ım, dedem Muhammed'in, Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed, dinini Müslüman geçinenlerden koru. Dikkat, çok çok ince bir, çok ince bir dua. Allah'ım, dedem Muhammed'in sallallahu dininin Müslümanın geçinenlerden koru. Çünkü gün gelecek, din onların yaşamları değil, geçim kaynakları olacaktır.
Yürüttüklerini biliyoruz. Başta Şia'nın sünnet düşmanlığı, ondan sonra mealcilik, yani Şia'nın çocukları veya e, oryantalizmin çocukları kabul ettiğimiz mealyun veya mealcılar veya sünnet düşmanları, sünnete muhalefet edenlerin başta geldiğini görürüz. Şia neden Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetine karşı muazzam bir düşmanlığı var? Çünkü sünnet onların bütün inançlarını, bütün ideolojilerini, bütün bid'atlarını, bütün sapıklıklarını, bütün küfür ve şirklerini açıkça ifşa eder, ifşa eder, lağveder. Onların inancında din alimlerini veya on iki imamı ilahlaştırma, putlaştırma, onları birer tağut haline getirmeye mani olur. Ondan dolayı en çok Şia hadis uydurur, en çok Şia hatta doğmamış Mehdi aleyhisselam üzerinde bile kitaplar yazmış, binlerce rivayet uydurmuş bir topluluk. Hatta ölen Haydar Baş, o koronavirüsünden ölen Haydar Baş'ın bir sözü vardı.
Diyordu ki ya diyordu biz Ehl-i Beyt'in diyordu bizim raviye ihtiyacımız yok, senede mesnede ihtiyacımız yok. Biz de, bizde dediler mi ki Hazreti Ali şöyle buyurdu, İmam Hasan böyle buyurdu, on iki imam şöyle buyurdu. Artık bitmiştir. Zaten direkt kaynak onlardır. Yani tabiri caizse isteyen istediği kadar Peygamber aleyhissalatü vesselam adına o Ehl-i Beyt'in işte büyükleri, Ehl-i Sünnet'in alimleri olan İmam Ali, Hazreti Hasan ve Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, İmam Cafer-i Sadık ve buna benzeyen büyük İslam alimleri gerçekten Ehl-i Sünnet'in ve Ehl-i Beyt'in mümtazları, en değerleri ve en kıymetlileri üzerinden ne yapıyorlar? İslam'ı tahrif girişimlerine kalkışıyorlar. Ondan dolayı en çok ben dikkat ettiğim zaman sünnet düşmanlığını Şia'nın yaptığını, Şia'nın bu konuda çok ileri gittiğini, yani içimizde bir takım kardeşlerimiz her fırsatta biz Şia'nın hatalarını ve İslam'a, Kur'an'a ve sünnete aykırılıklarını, şirklerini ve batıllarını ve sapıklıklarını ve Ehl-i Beyt'e ve sahabeye attıkları iğrenç iftiraları dile getirdiğimiz zaman hemen vahdetten, İslam'dan, Kudüs'ten, Filistin'den, Mescid-i Aksa'dan bahsedip işte efendim kırk senedir kim Mescid-i Aksa'yı savunuyor? kırk senedir kim şunu yapıyor? kırk senedir kim bunu yapıyor? İşte İran yapıyor. İran şöyle, İran böyle, ama onlar hiçbir zaman İran'ın Irak'ta ve Suriye'de ve Lübnan'da ve Yemen'de Şiileştirme faaliyetlerini görmez veya Afrika'da Şiileştirme faaliyetlerini görmez. Onların mezhep taassupçuluğunu bilmez. Onların gerçekten ehli sünnete karşı hiç müsamahakar olmadıklarını.
Çekildi zemin dedi, behişti kibri yalan o dem dedi, alemlerin sultanı her dem dedi, ruhlar beden bulmadan Ali dedi, kalu belanın şahı Veli dedi. Hüseyin bizim canımız, Hüseyin Hüseyin ya Hüseyin, Hüseyin bizim canımız, Hüseyin Hüseyin can Hüseyin, Hüseyin bizim sevdamız, Hüseyin Hüseyin yar Hüseyin, Hüseyin bizim kavgamız, Hüseyin Hüseyin can Hüseyin, kapı dalında dolan Kevser dedi, bağrı kan ile dolan Zehra dedi, can seslendi yürekten canan dedi, ciğerleri doğranan Hasan dedi, İlahi usul erkan edeb dedi, kalem olan kullara Zeynep dedi, Abbas'ın Zeynep dolu coşku dedi, onun dillere destan meşki dedi. Hüseyin bizim canımız, Hüseyin Hüseyin yar Hüseyin, Hüseyin bizim kanımız, Hüseyin Hüseyin yar Hüseyin, Hüseyin bizim davamız, Hüseyin Hüseyin yar Hüseyin, Hüseyin bizim kavgamız, Hüseyin, Hüseyin, can Hüseyin. Ekber çıktı meydane. Ekber de dile geldi, imam dedi. Ekber çıktı meydana, meydan dedi. Ekber de dile geldi, imam dedi. Kavim dedi oku.
Kur'an'da tek bir Suni camisi bulamazsınız. Ve işin garip yanı işgal ettikleri Suriye ve Irak'ta bütün coğrafyada baktığınız zaman Şia'nın mescitleri işgal ettiğini, kendi mezheplerine göre hutbe okuduğunu, kendi mezheplerini orada uyguladığını, tabiri caizse Sunisiz yani ehli sünnet olmaksızın tasfiye ettikleri, temizledikleri Irak ve Suriye'ye Şiiliği yaymak. Onun için ta Pakistan'dan, Yemen'den, efendim Afganistan'dan, oradan buradan yüz binlerce Şii oraya taşıdıklarını ve burada Şiileştirme hilali de Şii hilali dedikleri başta Amerika'nın, Rusya'nın, Çin'in, İsrail'in ve Suudi Amerika'nın hizmet ettiği, destek verdiği, yardımcı olduğu o Şii hilalini kurması için biz yani ya, ya bizzat destek olup yardım etmişlerdir. Vallahi billahi tallahi Şia yeryüzünün en takiyeci, en hain, en ikiyüzlü topluluğudur. Şia biz geçmişimizden biliriz ki hangi cemaatin içerisine girmişse orada kendi devşirmelerini yetiştirmiş, sonra o cemaatin liderlerini lağvetmiş, tasfiye etmiş, onlara ihanet etmiş ya da onları öldürttürtmüş ve yerini kendi uşaklarını, köpeklerini, kendi satılmışlarını yerleştirdiğine biz birebir şahit olduk. Onun için gerçekten sünnet çok önemli bir meseledir. Sünnetin anayasal niteliği vardır. Sünnet Allahu Teala'nın belirlediği ayetlerle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam helal ve haram yetkisi vardır. Yeryüzünde Kur'an'ı açıklamaya tek yetkili olan merci ne Şia'nın ayetullahları ne bizim Mustafa İsyanoğlu Mehmet Okuyan veya buna benzeyen mealcılar, sünnet düşmanları ne de başka hiçbir beşer, hiçbir alimdir. Ancak sün, ancak Kur'an'ın tefsir edecek tek merci Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Sünnet çok önemlidir. Sünnetin önemliliği burada ortaya çıkıyor. Bugün içimizde trojanlar, Truva atları, Şia'nın uşakları gittikçe artıyor. Ki baktığımız zaman Türkiye'de muazzam bir Şiileştirme var. Şiileştirme yoksa bile Şii emperyalizminin devşirdiği, sempatik davranan Şii olup kendisini Suniliğe atfeden ve Suniliğin içinde Şii tünelleri kazıyan Şia'nın yerleşmesine olanak sağlayan bir takım insanlar var ve bunların en çok dikkat ettiğim konuların başında sahabe sahabeyi itibarsızlaştırmak, sünneti itibarsızlaştırmak, sünnetin vasfını ortadan kaldırmak. İşte bakıyorsunuz en başta Ebu Hureyre'yi Ebu Hureyre'ye saldırıyorlar. Diyorlar ki efendim Ebu Hureyre peygamberle iki sene kalmış. Nasıl oluyor işte üç bin, dört bin, beş bin hadis rivayet ediyor. Yok şu sahabe sahtekardı ki zaten kendi filmlerini izlediğiniz zaman İmam Ali filmi ki yirmi C D'dir. Bunun dört C D'sini buradaki yapımcılar çıkarmış. Çünkü o kadar sahabeye hakaret ve aşağılama olduğu halde bir de bu takiye boyutuyla o kadar aşağılama ve hakaret var. Ondan dolayı onlar sahabe itibarsızlaştır. Eğer sahabenin itibarı kalmazsa sünnetin de bir değeri itibarı kalmaz. O zaman meydan çakallara, çukkallara, sahte, sahte evliyalara, sahte ayetullahlara, satılık ayetullahlara, putperestlere kalır.
Onlar da kalkarlar Allah'ın dinini tahrif eder. Amerikan, Rusya'nın, Çin'in ve diğer emperyal güçlerin çıkarlarını alet haline veya Şia'nın mütezile topluluğunun iddia ettiği gibi sünnetin bir fonksiyonu, vasfı yoksa onlar, gerçi geçenlerde ben bir video izledim.
Bugün mealcıların
Bir Şii alimi diyordu ki yani Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam cennete girmesi bile Ali'ye bağlıdır. Ali onu sokmazsa o cennete giremez. Sümme aşağı gittikçe azıtıyor, kap, gittikçe sapıklaşıyorlar. Düşünün ki o kadar işte biz çağın kırıcıları dedik ya, gittiler Lübnan sınırına hemen Kasım Süleymani katilinin katilinin ve gerçekten binlerce, yüz binlerce ehli sünnetin ölümüne, binlerce alimin, mücahidin, muvahhidin ölümüne sebep olan Kasım Süleymani denilen zorbanın putunu götürüp hem doğduğu şehre İran'da hem de aynı keza bir de gördük yani resimler, videolar paylaşıldı. Çocuklara nasıl bizim burada Atatürk'e secde ettiriliyor. Çocuklar onun resimleri önünde secde ediyorlar. Aynısını o Kasım Süleyman için o Şiilerin yaptırdığını gördük. Bu kadar putperestlik artık kök salmaya başladı. Gidip İsrail sınırında <laughs> ömrü boyunca Suni öldüren Kasım Süleyman'ın İsrail sınırında bir de putunu dikmiş ve parmağını da İsrail'e gösteriyor. Bak ne yaptımsa sizin için yaptım. Ne kadar Suni öldürdümse sizin büyük arz-ı ma'dud dediğiniz o vaat edilmiş toprakları ihya etmeniz için bölgeyi Sunilerden, ehli sünnetten temizliyoruz. Biliyorsunuz biz Şiiler tarih boyunca biz Haçlıların uşağı olduk. Hiçbir zaman bir fetihte bulunmadık. Hiçbir zaman İslam ümmetine bir artımız olmadı. Hep biz ihanet ettik. Vallahi Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü kurtarmak için önce Fatimi, Şii Fatimi devletini yıkması gerektiğini biliyordu. Bağdat'ta hilafeti yıktırtan gene Şia, İslam tarihi boyunca hep kafirlerle işbirliği yapan Şia, Osman'ın Osmanlı'nın yıkılış sürecinde Suriye'de, Irak'ta ve diğer bölgelerde İngilizlerle işbirliği yapan gene Şia, hep Şia, hep Şia, hep Şia. İşte aynı Şia Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetini ve hikmetini ve gönderiliş amacını devreden çıkarmış, kendine bir put oluşturmuş. Onun adı da Ali Hameneyn olmuş, Ali Hameneyn putu olmuş ve bu putperest topluluk gittikçe daha çok putun alametleri olan, şirkin alametleri olan fiilleri kendi toplumlarında yayıyor. Biliyorsunuz insanları satın almak için mutenikah dedikleri bir mikyah üzerinden insanları satın alıyor. Ya alimleri ya kişileri, şahısları bu şekilde oyunlarına.
Hatta ben şunu da açık ve net olarak söylüyorum. Bazen mesela ben merhum amcam Hüseyin Velioğlu ile alakalı bazı videoları sosyal medyaya attığımda birileri akla alınmayacak küfürleri bana ediyorlar. Akla alınmayacak hakaretleri bana yapıyorlar. Çok çirkin söylemlerde bulunuyorlar. Herhangi bir videonun altına çok pis çirkin sözler ve küfürler ettikten sonra o videoları sil, o, o, o mesajları siliyorlar. O insanlar bilmiyorlar ki kıyamet günü mahşer meydanda bunlar onların karşısına çıkacak. Allahu Teala bu hakkı benden isteyecek. Ben de o insanlara burada da söylüyorum, hakkımı helal etmem. O çirkin iftiraları, o çirkin şeyleri dillendirerek, bizi aşağılayarak, bizi böyle farklı şeylerle itham ederek bilmiyorlar mı ki biz o konuda kim bunu yaparsa onu hakkımızı helal etmiyoruz. Kıyamet günü mahşer meydanında ve bana yönelik, aileme yönelik, akrabalarıma yönelik o çirkin söylemleri sağda solda dillendirenler veya bizi itibarsızlaştırmaya çalışarak yani imalı sözler sarf edenler ki elhamdülillah biz hiçbir Allahu Teala'nın huzuruna çıktığımızda başımızı eğecek bir, bir yanlışımız, kusurumuz yok. Hiçbir zaman da biz nefsimizi temize çıkarmayız. Nefis kötüdür. Nefis kötülüğü emreder. Nefis her zaman çirkindir. Nefis her zaman insanı hataya, harama, Allah'a isyana, masiyete teşvik eder. Elhamdülillah kebair diyebileceğiniz, belki bizim bilmedi, bak bilmediğimiz olabilir ama kasti ve bilinçli olarak yapmadık. Elhamdülillah yapmayacağız da. Ama şunu da açık ve net olarak söyleyeyim. Bu şekilde söylemlerle iftiralar atanlara da hakkımızı kıyamet günü mahşer meydanında Allahu Teala nezdinde isteyeceğiz. Çünkü sonuçta eğer o insanlar benim amcamın dostlarıysa bizden niye düşmanlık ve nefret güdüyorlar, ben onu anlamış değilim. Demek ki ya siz onu da sevmiyorsunuz ki bu kinin altında o yatıyor, bilinç altınızdaki o kin ve düşmanlık bir şekilde onun akrabalarına yöneliktir. Ya da gerçekten başka şeyler bu işin içinde var. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam Buhari'nin otuz altıda verdiği rivayette Sibabul muslimi fuskun ve qitaluhu küfrün. Müslümanı sövmek, hakaret etmek, itibarsızlaştırmak, çirkin söylemlerde bulunmak, fasıklık, onu öldürmeye teşebbüs, onu öldürmeye niyet etmekse küfürdür diyor sahih hadisinde. Bunu da Buhari sahih olarak
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û.